Selam, bu özel incelememize hoş geldin. Bize gönderdiğin kaynakları ve notları şöyle bir masaya yatırdık ve karşına acayip ilginç bir tablo çıktı.
Hı hı.
Eğer Koç burcuysan şu sıralar kariyer ve para konularında yani ciddi bir yol ayrımında olabilirsin. Elimizdeki metinler, kariyerde dönüm noktası, girişimcilik ruhu gibi ifadelerle dolu.
Ve en dikkat çekicisi de var.
Evet, büyük para kazanma potansiyeli.
Aynen. Şimdi bu ifadeler ilk bakışta şey gibi duruyor, hani klasik bir motivasyon konuşması gibi gelebilir.
Evet, evet.
Ama verileri biraz deşince altında yatan bir trend olduğunu görüyoruz. Mesela elimde ilginç bir veri var. Google arama verilerinde Koç burcu iş kurma veya Koç burcu yüksek gelir gibi sorgular son dönemde bayağı artmış.
O, bu önemli bir detay.
Tabii yani ortada sadece kişisel bir his değil, kolektif bir arayış var. Bir merak dalgası diyebiliriz. Bu da konuyu daha ilginç kılıyor.
Kesinlikle. Bu kolektif arayış senin de bu dönemeçte aslında yalnız olmadığını gösteriyor. Bizim buradaki görevimiz de bu notlarda geçen o büyük para potansiyelinin altını doldurmak.
Bu bir fal yorumu değil yani.
Hiç değil. Bu bir strateji analizi olacak. İtibar, çevre, risk iştahı ve doğru adımlarla zenginliğe ulaşma sanatı. Bunları senin için mercek altına alacağız. Hadi şu parlak vaatlerin arkasında ne var biraz daha derine inelim.
Tam olarak öyle. Büyük para kazanma vaadi her zaman ilgi çeker. Ama elimdeki veriler bunun bir piyango bileti olmadığını, aksine akıllıca planlanmış bir strateji gerektirdiğini ısrarla vurguluyor.
Hı hı.
Bu analiz boyunca bu stratejinin senin kişisel özelliklerinle nasıl örtüşebileceğini, bahsedilen risklerin ne kadar hesaplanmış olması gerektiğini ve bu dönüm noktasının bir fırsat mı yoksa bir tuzak mı olabileceğini tartışacağız.
Harika bir çerçeve. O zaman ilk ve en heyecan verici kısımla başlayalım. Koç'un o meşhur girişimci ruhu ve önündeki fırsatlar. Notlarda geçen kariyerde dönüm noktası geldi cümlesi çok net.
Çok net.
Bu, Koç burcunun doğasındaki o beklemekten hoşlanmayan, bir şeyler olsun artık diyen atılgan enerjiyle birebir örtüşüyor.
Ve kaynak bu enerjiyi kanalize edebileceğin 3 ana yol haritası sunuyor gibi.
Evet.
Birincisi mevcut işini bırakıp daha iyi şartlarda yeni bir işe geçmek. İkincisi yüksek riskli ama yüksek getirili bir yatırım yapmak. Üçüncüsü ise mevcut düzenini koruyarak ek yan gelirler yaratmak.
Şimdi dur, burada çok önemli bir ayrım var.
Hı hı.
Bu üç seçenek sanki aynı hedefe giden farklı yollarmış gibi sunulsa da aslında tamamen farklı zihniyetler ve yaşam tarzları gerektiriyor.
Kesinlikle birbirinin alternatifi değiller aslında.
İş değiller. Yani notlar sana bir menü sunuyor ama yemeklerin içeriğini anlatmıyor.
Mesela yeni bir işe geçiş. Bu kulağa en güvenli seçenek gibi geliyor, değil mi?
Tabii daha iyi bir maaş, daha iyi bir ünvan.
Aynen. Ama bir koç karakteri için bu gerçekten bir dönüm noktası mı, yoksa sadece aynı oyunun bir üst seviyesi mi? Yani başkasının kurduğu bir sistemde daha konforlu bir koltuğa geçmek, o girişimci ruhunu ne kadar tatmin eder ki?
İşte tam da bu yüzden eleştirel bakmak lazım. Yeni bir iş finansal bir sıçrama sağlayabilir. Ama eğer temel sorun bağımsızlık ve kendi kurallarını koyma arzusuysa bu sadece geçici bir çözüm olur.
Ama?
Belki de asıl dönüm noktası maaş bordrosundaki rakamdan çok o işin sana ne kadar otonomi ve liderlik alanı tanıdığıdır.
Anladım. Eğer yeni işinde bir öncekinin kopyasıysa 6 ay sonra aynı tatminsizliği yaşama ihtimalin çok yüksek. Peki ya ikinci yol? Yüksek riskli ama yüksek getirili bir yatırım. Bu tam da o koç klişesine uygun gibi duruyor. Gözü kara, cesur
Ya hep ya hiç.
diyen.
Aynen.
Kripto paralar, yeni kurulan bir teknoloji şirketine ortak olmak kulağa çok heyecanlı geliyor.
Heyecanlı olduğu kesin. Ama notların gözden kaçırdığı bence çok kritik bir detay var. Risk hesaplamasından bahsediliyor fakat koç gibi sabırsız ve sonuç odaklı bir profil için en büyük risk finansal kayıp değildir.
Nedir peki?
En büyük risk sıkılıp doğru bir yatırımdan çok erken çıkmaktır. Düşünsene, uzun vadede değerlenecek bir şeye yatırım yapıyorsun ama 3 ayda beklediğin patlamayı yapmayınca bu iş olmuyor deyip satıyorsun.
Aa, evet.
İşte asıl hesaplanması gereken risk bu. Kendi sabırsızlığına karşı bir strateji geliştirebiliyor musun? Yani olay sadece Excel tablolarıyla ilgili değil, senin duygusal dayanıklılığınla da ilgili.
Vay be, bu bambaşka bir bakış açısı. Yani risk sadece para kaybetmek değil.
Kazanabileceğin parayı kazanamamak, sabırsızlığın yüzünden.
Çok iyi. Peki ya üçüncü seçenek? Yan gelirler yaratmak. Bu da diğer ikisinin arasında en dengeli, en makul olanı gibi duruyor. Mevcut işinin güvenliğini bırakmadan yeni bir şeyler denemek.
Dengeli, evet. Ama senin de daha önce söylediğin gibi bir koç için en sinir bozucu şey de olabilir.
Neden?
Çünkü yan gelirler genellikle yavaş büyür. Büyük bir sabır ve istikrar gerektirir. Hani başta Google arama trendlerinden bahsetmiştik ya.
Evet.
İnsanlar Koç burcu yan gelir diye değil, Koç burcu iş kurma diye aratıyor. Bu da içgüdüsel olarak ya hep ya hiç modeline daha yatkın olduğunu gösteriyor.
Doğru.
Ancak yan gelir projesi belki de en akıllıcı olanı. Çünkü bu o büyük iş kurma hayalinin bir prototipi, bir deneme tahtası olabilir. Fikrini küçük ölçekte test edersin, riskini minimize edersin ve eğer tutarsa işte o zaman tüm enerjini oraya kaydırırsın.
Yani sabırsızlığı stratejiye dönüştürmek bu.
Aynen öyle.
Öyleyse kaynakların önüne serdiği bu üç yol aslında bir kişilik testi gibi.
Güvenlik mi arıyorsun, anlık bir heyecan mı, yoksa uzun vadeli bir imparatorluk mu kurmak istiyorsun? Ve sanırım bu sorunun cevabını vermeden atılacak her adım insanı yanlış bir yola sokabilir.
Kesinlikle.
Bu da bizi doğrudan işin psikolojisine, yani risk ve destek mekanizmalarına getiriyor. O yüksek riskli yatırım fikrine geri dönelim. Notlar bu adımı atarken cesur olmaktan bahsediyor ama aynı zamanda riskleri dikkatçe hesaplayın uyarısını da ekliyor. Bu iki ifade birbiriyle çelişmiyor mu?
Aslında çelişmiyor, birbirini tamamlıyor. Cesaret, gözü kapalı bir şekilde uçuruma atlamak değildir.
Değildir, evet.
Cesaret, uçurumun derinliğini ölçtükten, karşıya geçmek için ne kadar bir momentuma ihtiyacın olduğunu hesapladıktan ve en kötü senaryoda aşağıda bir güvenlik ağı olup olmadığını kontrol ettikten sonra atlamaktır. Riskleri hesaplamak işte bu anlama geliyor.
Anladım.
Yani bir arkadaşının şu hisse uçacakmış tavsiyesiyle hareket etmek cesaret değil, tembelliktir. Çünkü araştırmayı başkası yapmış, sen sadece dedikoduya inanmış oluyorsun.
Yani diyorsun ki hesaplanmış risk aslında yoğun bir ön çalışma ve hazırlık sürecinin sonucudur. Kulağa o kadar da atılgan gelmiyor, daha çok bir satranç oyunu gibi.
Tam olarak bir satranç oyunu. Eğer bir iş kuruyorsan pazarını tanıyor musun? Rakiplerin kimler? Fiyatlandırman doğru mu? En kötü senaryo için ne kadar nakit ayırdın?
Sıkıcı sorular bunlar ama.
Bunlar sıkıcı sorular gibi gelebilir. Ama büyük para kazanmanın bedeli bu sıkıcı sorulara heyecan verici cevaplar bulmaktır. Heyecan planlama bittikten sonra başlar, harekete geçerken. Planlama aşamasında heyecanlıysan muhtemelen bir şeyleri eksik yapıyorsundur.
Bu çok net oldu. Peki bu yolda tek başına mı olmak gerekiyor? Notlarda aile ve arkadaş çevresinden alınacak destekten de bahsediliyor. Bu işin psikolojik tarafındaki en önemli unsurlardan biri sanırım.
Hı.
Büyük bir karar arifesindeyken güvendiğin insanların sen yaparsın arkandayız demesi o ilk adımı atmak için gereken yakıtı sağlayabilir.
O manevi destek paha biçilmez, buna şüphe yok. Ama burada da çok tehlikeli bir çizgi var. Aile ve arkadaş desteği duygusal bir yakıttır. Seni motive eder, düştüğünde kaldırır. Fakat asla bir iş planı veya finansal danışmanlık yerine geçmemeli.
Fakat.
Arkandayız diyen en yakın dostun, senin yanlış bir yatırım kararının finansal sonuçlarını üstlenmeyecek. Sorumluluk tamamen sana ait.
Doğru.
Bu yüzden onların gazıyla hareket etmek yerine onların desteğini sadece manevi bir güç olarak görmek ve finansal kararları rasyonel verilere dayanarak, hatta belki bir uzmana danışarak almak kritik. Duygusal destekle finansal aklı birbirine karıştırmamak lazım.
Yani arkadaşlarımı dinledim, battım klişesine düşme diyorsun. Bu arada bu analizimiz hoşuna gidiyorsa ve bu dönüm noktasını yaşayan, bu tarz kararlar arifesinde olan başka tanıdıkların da varsa bu sohbetimizi beğenmeyi, onlarla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma.
Evet.
Senin bu yolda en büyük motivasyon kaynağın ne? Belki ailen, belki de gelecekteki hedeflerin. Yorumlarda bizimle paylaşırsan harika olur.
Evet, farklı deneyimleri duymak her zaman ufuk açıcı. Bu da bizi son bölüme getiriyor. Tüm bu çabanın, riskin ve stratejinin sonunda ne olacak? Yani sonuçlar ve tüm bu sürecin etik çerçevesi.
Kesinlikle. Notlar sadece banka hesabının kabarmasından bahsetmiyor, aynı zamanda kariyerdeki itibarın da değişeceğini söylüyor. Bu bence paradan daha önemli bir sonuç.
Hı. Sosyal sermaye dediğimiz şey.
Aynen. Başarılı bir girişim veya akıllıca bir yatırım sadece cüzdanını değil, kartvizitini de güçlendirir. Seni sektöründe daha görünür, fikirleri dinlenen, saygı duyulan bir konuma taşıyabilir. Bu bir nevi seviye atlamak gibi.
Kesinlikle. Başarı yeni ve daha büyük kapılar açar. Bugün yaptığın 100 bin liralık bir proje, yarın sana 1 milyon liralık bir projenin kapısını aralayabilir. İnsanlar sonuç üreten, risk almaktan korkmayan ama bunu akıllıca yapan kişilere güvenir ve onlarla çalışmak ister.
Yani metnin vaadi aslında sadece finansal değil.
Değil, etki alanının ve profesyonel ağının da genişlemesi.
Peki bu yeni güç ve itibar bir tehlikeyi de beraberinde getiriyor mu? Yani zirveye çıktıkça yolunu kaybetme riski.
İşte tam da bu noktada metnin sonundaki o küçük ama hayati uyarı devreye giriyor. Her zaman helal kazanca odaklanın.
Evet, o ifade var.
Bu ifadeyi dini bir yerden alıp daha evrensel bir etik çerçevesine oturtabiliriz. Bu tüm o hırsın, riskin, zenginleşme arzusunun ve itibar arayışının ortasına kalın bir ahlaki sınır çizgisi çekiyor.
Yani zenginleş ama nasıl zenginleştiğini unutma diyor bir nevi. Çünkü büyük para kazanma yolculuğu insanı bazen köşeleri dönmeye, etik olmayan kestirme yollara sapmaya teşvik edebilir.
Edebilir tabii.
Hızlı kazanma hırsı değerleri esnetme tehlikesini de beraberinde getirir. Ama bu biraz idealist bir yaklaşım değil mi? Sonuçta iş dünyası acımasız.
Kısa vadede öyle görünebilir ama uzun vadede etik en karlı stratejidir. Geliştireceğin strateji sadece nasıl daha çok kazanırım sorusuna cevap vermemeli.
Hı hı.
Aynı zamanda kazandığım bu parayla geceleri nasıl rahat uyurum sorusunu da içermeli. Çünkü etik olmayan yollarla elde edilen kazanç sürdürülebilir değildir. Güven üzerine kurulu olmayan bir itibar en küçük sarsıntıda yerle bir olur.
Doğru.
Asıl başarı 10 yıl sonra da aynı saygınlıkla o koltukta oturabilmektir. Bu da Koç burcunun o liderlik vasfıyla örtüşüyor. Gerçek liderler sadece kazanmaz, doğru şekilde kazanır ve çevrelerine de kazandırır.
Harika bir final noktası oldu bu. O zaman genel bir toparlama yapalım.
Elimizdeki verilere göre senin için o meşhur girişimci ruhunu paraya çevirme ve cesur adımlar atma zamanı gelmiş olabilir.
Olabilir, evet.
Önünde yeni bir iş, yatırım veya yan gelir gibi farklı yollar var ve gördük ki her birinin kendi psikolojisi ve stratejisi mevcut. Anahtar kelimelerse çok net. Strateji, sabırla harmanlanmış bir cesaret ve...
Ve duygusal destekle finansal aklı ayırt edebilen bir çevre.
Aynen öyle.
Ve şunu asla unutma, bu kaynaklar bir potansiyelden bahsediyor, garantili bir sonuçtan değil. Potansiyeli gerçeğe dönüştürecek olan bu analizi dinledikten sonra yapacağın hazırlık ve atacağın adımların kalitesi olacak. Bu bir yol haritası taslağı ama direksiyondaki kişi sensin.
Öyleyse kapanışı sana son bir soruyla bırakalım.
Elbette. Peki, tüm bunları düşündüğünde senin için bahsedilen bu büyük para daha fazla özgürlük ve seçenek mi ifade ediyor, yoksa omuzlarına binecek daha ağır bir sorumluluk ve yönetmen gereken yeni karmaşalar mı? Cevap, hangi yola sapman gerektiğini de gösterecektir.